Buralarda hibrit motoru çok devreye sokmuyor. Elektriği tüketmiyor tabir yerindeyse. Yani yüz kilometrede beş nokta üç litrelik bir yakıt tüketimi ortaya çıkmış. Honda'nın e-Sense adını verdiği güvenlik seti burada tamamıyla var. Herkese merhaba. Yepyeni bir otomr videosuyla yine karşınızdayız. Bu haftada farklı bir şey yaptık. Liftin dışına çıktık, tesislerin dışına çıktık. Biliyorsunuz normalde otomr temel itibariyle yollarda çok bulunan, çok satılan otomobillerin analizlerini yapmaya çalışıyoruz. Verilerle bunları değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama bir taraftan da yeni çıkan ve çok merak edilen, özellikle tüketicilerin gerçekten, e, çok ilgilendiği modelleri de incelemeye çalışıyoruz ama klasik bir inceleme değil, klasik bir test sürüşü değil. Çünkü artık pek çok veriyi, pek çok bilgiyi insanlar zaten farklı yerlerden bulabiliyorlar. İzlenim aktarmaya çalışıyoruz burada da. Bu haftaki konuğumuz, çok uzatmayayım, biraz uzun konuşuyorum galiba. Honda'nın H R V modeli, E H R V diye olarak geçiyor. H R V diyenler de var. Nasıl telaffuz ederseniz edebilirsiniz. Aslında bu üçüncü nesil bir H R V. İlk nesil bin dokuz yüz doksan sekizde çıkmış, iki bin altıya kadar ciddi bir başarı sergilemişti. Sonra bir kayboldu. iki bin on dörtte yeniden ikinci nesil ortaya çıktı. Türkiye'de çok fazla etkili olmadı ee, ve iki bin yirmi bir yılına kadar da o model vardı. Şimdi üçüncü nesil H R V kış aylarından itibaren Türkiye'de satılmaya başladı. Bakalım birlikte İstanbul'dan Ağva'ya kadar kısa bir tur yapacağız. Bir izlenim edinmeye çalışacağız. Bu izlenimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, Honda bu hibrit motoru ilk kez Jazz'la birlikte sunmuştu ama Jazz'da çok daha düşük kapasiteli bir batarya ve tork açısından da beygir gücü açısından da daha düşük bir motor vardı. Burada bu güç yüz otuz bir beygir gücüne yükselmiş durumda. Ee, hibrit motorla birlikte, hibrit desteğiyle birlikte bataryanın da şarj kapasitesi yüzde seksen artmış durumda diğer modele göre. Bunun hemen yansıması şu oluyor. Otomobil yol alırken özellikle çok düz yollarda, otoban yollarında, otoyollarda benzin tüketimi de çok düşük olduğu için belli bir sabit hızla gittiğinizde buralarda hibrit motoru çok devreye sokmuyor. Elektriği tüketmiyor tabir yerindeyse. Fakat zorlandığı yerlerde, örneğin yokuşlarda, örneğin, e, biraz daha ivmelenmelerin gerektiği yerlerde hibrit motor devreye giriyor. Bunun faydası şu: Benzin tüketiminizi düşük tutmaya çalışıyor. Ben hemen buradan bir taraftan şeye de bakabilirim. Ee, bir deneme için e, almıştım şeyleri. Ee, hemen menzil ve yakıt tüketim verilerine bir bakalım. Bu arada sol sinyalimizi de verelim ki arkadan. Evet, yani yüz kilometrede beş nokta üç litrelik bir yakıt tüketimi ortaya çıkmış. Yaklaşık yetmiş sekiz kilometredir bu denemeyi yapıyorum. Ee, hemen söyleyeyim, bazı yerlerde özellikle gazlama yaptım. Ee, fazlasıyla gaza, gaz pedalına dokundum. Bunun da nedeni o yüksek gürültüyü de duymak içindi. Yüksek gürültünün kaydını da alabilmek içindi. Çünkü standart motor hibrit devre dışı kaldığında bir nokta beş litrelik motor biraz daha gürültülü yükselmeye çalışıyor. Bunu göstermek istedim. Çok da böyle motor detaylarıyla sizleri boğmak istemiyorum. Programımızın da konseptinin çok içinde değil zaten. Fakat şunu söyleyebilirim. Hani, e, bu motorun sorunsuzluk özellikleri, e, beş altı yıl içerisinde kullanırken ortaya çıkacak olan sorunlar vesaire açısından baktığında motor biraz kendini korumalı bir modda devreye alıyor. Bu tahmin ediyorum uzun vadede, örneğin altı sene sonra biz bu otomobili lifte kaldırma imkanımız olursa herhalde çok daha az sorun çıkacak gibi gözüküyor benzer hibritlere göre. Bu bir tabii tahmin ve aynı zamanda Japon Honda'nın motor, e, kabiliyetine olan, e, bir tecrübe diyebilirim. Honda H R V ile çıktığımız İstanbul Ağva yolculuğunda her türlü koşulu denemeye çalışıyoruz. İzlenimi aktarmaya çalışıyorum aslında. Otomobilin konforunu, otomobilin ekonomisini, otomobilin sürüş izlenimini, otomobilin iç mekanının genişliğini, e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ekonomi konusunda gerçekten çok normal sürüşlerde sık sık devreye giriyor hibrit motor. Bu sayede yüz kilometredeki beş nokta üç litrelik ortalamayı hala koruyorum ki çok rahat kullanıyorum. Gaza da basıyorum. Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkıp tam gazlama yapıldığında bu rakam biraz daha yükselecektir tahmin ediyorum. Ama buna da çok ihtiyacımız yok. Ee, malum benzinde şu sıralar artık yirmi üç yirmi dört liraları zorluyor. Otomobilin konfor verileriyle ilgili de hemen şunu söylemekte fayda var. Bu D S U V bir model değil, C S U V bir model. Bu da şu demek. Özellikle bu tür araçları kıyaslarken lütfen şasi genişliklerine de dikkat edin. Şasi aralığına dikkat edin. Bu otomobilin platformunun oturduğu zemin anlamına geliyor. Bu zemin otomobilin konforunu, bu zemin otomobilin genişliğini, bu zemin otomobilin yol tutuşunu vesaire birçok etkeni temelden etkileyen bir veri. Structure dedikleri planlaması, temel oturduğu alan. Bu yönüyle bu modelin benzer rakiplerinden şu an fiyat olarak birebir kıyaslanan dört beş tane modeli çok rahatlıkla sayabiliriz. Tucson'u, üç bin sekizi, Sportage'ı, yeni Qashqai'yi vesaire sayabiliriz. Onlar arasında özellikle şasi açıklığının da, şasi genişliğinin de, daha doğrusu dingil mesafesi dediğimiz bizim iki aks arasındaki mesafenin, e, ölçümüne de dikkat edebilirsiniz. Ama onun ötesinde yüksek kullanımıyla, yumuşak kullanımıyla kesinlikle çok güzel bir Japon. Ben H R V'nin bu üçüncü nesli, e, ilk iki nesilde de çok beğendiğim, çok sıra dışı bulduğum bir modeldi. İkinci nesil tasarımıyla çok sıradandı ama yine, e, o döneme göre aykırı bir modeldi, farklı bir modeldi. Bu da e, tamamen tek motorla hibrit gelen bir motor. Bu yönüyle de zaten dikkat çekti, öne çıktı. Ama sürüş güvenliği, konfor vesaire gibi konularda da öne çıktığını söyleyeyim. Özellikle bu şeyler iyi çalışıyor. Çok sert değil, çok katı değil kuralları. E, güvenlik sisteminin, e, Honda'nın e-Sense adını verdiği güvenlik seti burada tamamıyla var. Yolda tutma, öndeki araçlarında bir mesafe oluşturma, klasik adaptif cruise kontrol, e, yine otomobilin etrafıyla konuşuyor olması bir bakıma çok basic anlamda. Hepsi bu otomobilde var. E, çok sert kuralları olan bir e, standartta henüz değil. Ben çok daha sert kurallarda çalışan versiyonlarını da gördüm bunun. Hani çok sert bir şekilde sizi uyarıyor, yolun içine çok hızlı bir şekilde atıyor vesaire. O tip modeller de var. Honda kendi marka yumuşaklığına uygun olarak burada da bu güvenlik sistemini daha sakin kullanıcıları da dikkate alarak teknolojik bir şekilde uygulamış. Bunlarda problem olmadığını söyleyebilirim. Temel olarak şöyle, iç sürüş özellikleriyle alakalı, sürüş performansı, yol dinamizmi vesaire gibi konularda H R V'nin gerçekten günümüzde öne çıkan modellerden biri olmasını algılamamı sağladı bu sürüş izlenimi. İnsanların sadece tasarımıyla değil, sürüş konusunda da bu modeli beğeneceğini ben düşünüyorum. Özellikle son olarak belki söyleyebileceğim, iç mekandaki kullanışlılık ve aynı zamanda tasarım bütünlüğü, tasarım güzelliği yine bu modeli en azından pek çok rakibi de aynı durumda çünkü çok güncel tutuyor, çok modern tutuyor. Bu yönüyle de başarılı bir otomobil. Evet, Honda H R V ile, üçüncü nesil H R V ile yaklaşık iki yüz kırk bir kilometrelik bir izlenim, e, oluşturmaya çalıştık. Belki biraz daha fazla kullanırım ama verileri paylaşmak açısından burada, e, test sürüşünü, izlenimi sonlandırmak istiyorum. iki yüz kırk bir kilometrede ortalama yüz kilometrede beş nokta iki litrelik bir yakıt tüketimi ortaya koymuşuz. Dediğim gibi bunu özellikle otoyolda ve bazı yerlerde, e, özellikle gaza bastım. Yani normal zamanda kullanıyormuş gibi, acelem varmış gibi zaman zaman kullandım. Buna rağmen beş nokta iki gerçekten iyi bir rakam. H R V ile ilgili izlenimlerimi paylaşmaya çalıştım. Umarım yakın bir zamanda ikinci nesil H R V'yi de Leaf'te kaldırır.
E, ve onunla ilgili e, eski nesil, bir önceki nesil H R V'nin de verilerini, analizini, artılarını, eksilerini sizlerle paylaşmış oluruz. Hoşça kalın. Eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen abone ol tuşuna basın. Bildirimleri açık tutarsanız sizler için hazırladığımız yeni videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Beğen tuşunu tıklamayı da sakın ihmal etmeyin.